Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili aslanlar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım Aslan Burcu hanımlarını ve beyleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer, pazartesiden pazara kadar kartlarımız sizlere neler söyler diyelim. Evet aslanlar, hanımlar, beyler. Aha <laughs> yani pazartesi günü bir yeri bırakıp bırakmam konusunda kararsız kalabilirsiniz. Salı günü içerisinde hedefinize ve amacınıza ulaşmak için her şey mübahtır diyor gibisiniz. Bazılarınız büyücünün yolunu tutacak gibi ya da tuttu. Bilemiyorum. Bir takım konularda birilerine söylemek istedikleriniz var gibi. Bakın suru üfler gibi üflüyorsunuz bir şeyi böyle. Bir takım durumlarda sanki birisine ya da birilerine anlatmak istedikleriniz var. Size inanmayanlar mı var ya da bazı konularda size inanmadıklarını, inanmayacaklarını düşündüğünüz için veya birini kendinize doğru çevirmek için mi bilemiyorum. Bir takım yani manevi yollara başvurabilirsiniz. Mahkemeyle alakalı konularınız var ise cumartesi günü bu konulardan düze çıkacaksınız. Büyük bir aydınlanma yaşayacak olarak gördüm bazılarınızı. Mahkemelik olaylarınız lehinize gelişecek gibi. Büyük bir toplantı ya da iş ve kariyer anlamında bilemiyorum, mülakatlardan mı geçeceksiniz? Kendinizi ifade edeceksiniz bakın. Kendinizi ifade edemediğiniz bazı konular ile alakalı artık birilerine ifade ediyor gibisiniz. Size karşı ya da sizin birilerine adaletsizlik yaptığınız, ön yargılı olduğunuz, yargıladığınız bir durum mu oldu? Bakın burada büyük bir anlaşmazlık olmuş gibi. Ama haklı olan her kim ise bu kişinin evet haklılığı ortaya çıkacak, haksız olan da hak, hukuk, adalet yerini bulacak, bir vicdan muhakemesi olacak gibi. Yani adalet arayışı içerisinde olan biri var ise adalet yerini bulacak. Siz ya da karşı taraf, bu terazi eşitlenecek gibi görünüyor. İlahi adalete güvenin diyor. Terazi artık kim haklı ise ondan yana olacak gibi. Eğer benim gerçek bir mahkemem var ama bir türlü kendimi anlatamıyorum, bir türlü kendimi ifade edemiyorum, yani üzerime gelenler çok fazla diyor iseniz, yani böyle artık bu tür işlemlerde de sizin yanınızda olacak kişiler bu hafta içerisinde hayatınıza girebilir. Yeni tanışacağınız kişilerden büyük bir destek, büyük bir yardım alabilirsiniz. Kaybetmekten korktuğunuz bir davanız mı var? Ya da kaybetmekten korktuğunuz belki boşanma, belki nafaka, bilemiyorum. Aynı zamanda sizin bir yürek yangınınız var. Sanki kavuşamadığınız, size yıkım yaşatan, bir konuda size yıkım yaşatan birileri mi oldu?
Bilemiyorum artık. Bu konularda da derler ya, vicdana gelecek, dine imana gelecek bir kişi birileri görünüyor. Ya da ne bileyim ayrısınızdır. Çocuklarınızı var ise böyle sizinle konuşturmak istemeyen biri mi var? Yani illa o kişi demiyorum ama sizin canınızı acıtan kişi her kim ise birazcık Allah yoluna gelebilir. Birazcık dine, imana yönelecek gibi. Yani manevi yönden de bir muhakeme yapacak. Manevi yönden de böyle içsel anlamda size daha bir adaletli gelecek gibi. Bakalım bu kartlarımız neler söyleyecek pazartesiden pazara kadar Aslan Burcu hanımlarına ve beylerine neler söylemek ister diyelim. Evet aslanlar, bazılarınızın kardeşler ile alakalı bir problemi olabilir. Özellikle mahkemelik olduğunuz ya da mahkeme yoluyla halletmek üzere olduğunuz bir konu var ise böyle bir konularda daha bir adaletli olunacak. Siz ya da karşı taraf. Yani haklı olan kim ise büyük bir aydınlanma bu konuda olacak. Kardeşiniz ya da sizden büyük küçük bilemem. Birisinden manevi bir destek gelecek gibi. Bir barış ortamı olacak. Bir barışçıl durum sizi bekliyor bakın. Cumartesi günü kardeşçe yaşayacağınız, barış içerisinde, uyum içerisinde olacağınız durumlar görünüyor. Anlaşamadığınız, sürekli tartışma yaratan, sürekli polemik üzerine polemik yaratıp sizi böyle sıkan, bunaltan kişiler ile bir orta yolu bulacaksınız. Haber alamadığınız ya da aranızın limoni olduğu bir yakınınız var ise bundan da hayırlı haberler sizleri bekliyor olacak. Özellikle anahtar ile alakalı konularınızı pazar günü içerisinde halledecek gibi gördüm sizlere. Bakın buradaki anahtar ev alma olabilir, araba ile alakalı olabilir. Aynı zamanda bakın aslında burada bir evlilik teklifi de var. Aslan Burcu hanımları, size evlilik teklifi yapacak olan bir karşı cins var. Aynı haneye, aynı yuvaya bu kişiyle geçeceksiniz. Aslan Burcu beyleri, eğer evlilik teklifi yapmayı düşündüğünüz bir kişi var ise kabul eder mi etmez mi gibi konularınız kafanızı karıştırıyor ise sanki bu kişiyle aynı haneye geçecek, aynı yuvaya girecek olarak gördüm sizleri. Mutluluk benim hakkım diyorsunuz. İnşallah hak ettiğinizi de bulacaksınız. Böyle Benim bir arkadaşımla ya da bir kardeş ile alakalı bir problemim var diyor iseniz gene Kupa Prensi bize barışçıl ortamdan, barışmalardan, zeytin dalından, anlaşmazlıkların ortadan kalkmasından anlıyorsunuz beni. Yeni gelişmelerden, hayatınıza girecek olan güzelliklerin habercisidir aslında. Böyle sizi mutlu edecek güzel haberler yolda olarak görülmekte. Sadece pazartesi günü bazılarınız bakın yargılamayla yıkım kartı geldi. Ayrılma aşamasında olanlar alttan alın demiyorum ama hoşgörülü olun, yoksa bir ayrılığa gidebilir diyor. Evliliğiniz ile alakalı problemler yaşıyorsanız birazcık daha hoşgörü içerisinde olun. Ya zaten ben ayrılmaya çalışıyorum, işte problemler yaşıyorum diyor iseniz de ipler sizin elinizde. Yani istiyorsanız bu ayrılık olacak ve hayatınızda yeni bir başlangıç gündeminiz gibi görünüyor. Ve salı günü içerisinde bazılarınız da kesinlikle ve kesinlikle Allah-u Teala'nın lütuflarına mazhar olacaksınız. Aynı zamanda sizinle evlenmek isteyen, bir türlü sizi ikna edemeyen bir kişi etrafınızda var gibi. Bu kişi yeniden girişimde bulunacak. Yeniden sizi kendine böyle çekmeye çalışacak gibi görünüyor. Evet Aslan Burcu hanımları, birinden size gelecek olan kesinlikle bazılarınıza pazar günü evlilik teklifi gelecek. Bazılarınıza ise salı günü evlilik teklifi gelecek olarak görülmekte. Olmazlarınız kesinlikle ve kesinlikle olacak. Bakın Aslan Burcu hanımı ya da beysiniz, olmazlarınız olacak. Büyük mucizelere hazır olun diyor. Böyle güç, kudret Rabbim size bahşedecek ve hayatınızdaki bu kasırga döneminden kurtulacak olarak gördüm sizleri. Bir takım gerçeklerin farkına varacaksınız. Kaybetmekten korktuğunuz parasal anlamda olabilir, makam mevki olabilir. Kesinlikle kaybetmeyeceksiniz. Hatta imzalar atılıyor, mühür basılıyor. Yani bir takım konuda imzanı atıyorsun ve mührü basıyor gibisin. Yeni anlaşmalarınız var gibi görünüyor. Bakalım aklınızdaki kişiyle küs iseniz barış olacak mı ya da bu kartlarımız size evlilikten bahsediyorum dediğimde evet aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle şu an ayrı gibisiniz ama bir barış olacak mı diye düşünüyor iseniz üçlü bir vade içerisinde bu kişiyle bir barış olacak. Bakalım bu kartlarımız genel anlamda sizlere ne söylemek ister? Bir yere ya da bir şeye bağlı kalmak, gereksiz takıntı, saplantı, sabit fikirli olmak, yaşamda olan değişime uyum sağlayamamak diyor. Ağaç değilsin ki kök salasın. Eğer olduğun yerden memnun değilsen farklı bir yere doğru demir atmanın zamanı geldi. Farklı limana geçiş yapabilirsiniz. Cesaretli olmak, adım atmada kararlılık, doğru seçimler yapmak, doğru kararlar almak diyor. Yalnız kalmak istemek, ruhsal sorunlar, yolunu kaybetmek, ne istediğini bilememek. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.